Üretimin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün sizi önemli bir pazara götüreceğim. Türk sanayicisi, iş insanı dünya pazarlarında hakikaten Turkish, Made in Turkey damgasını dolu dolu anlatıyor ve Türkiye ciddi anlamda yaptığı ihracatlarla da yatırımlarla da döviz girişi sağlıyor. Bugün Afrika pazarına sizleri götüreceğim. İki değerli konuğum var. Atıf Ceritbinmez, CrtMetal Grup Yönetim Kurulu Başkanı, CeritbinmezGroup Yönetim Kurulu Başkanı. Atıf Bey, hoş geldiniz programımıza.
Teşekkürler, hoş bulduk Sami Bey.
Evet ve Utku Bengisu, Afrika Ticaret Merkezi ve Bosforus Expo kurucusu. Utku Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sami Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi ihracat deyince böyle akan sular duruyor. Bir anda böyle gözlerimizin rengi değişiyor. Ondan sonra bakıyoruz Türkiye nereye ne satabilir, ne üretir, ne ürettiğini hangi ülkelere pazarlayabilir. Bu anlamda Utku Bey, Afrika pazarı Türkiye için son 10 yılda özellikle belirtmek gerekirse ön plana geçti. Çünkü dünyanın gözü de Afrika'da. Türkiye'de doğal olarak bu pazardan payını ve pastasını artırmak durumunda. Neden önemli Afrika pazarı bizim için?
Sami Bey, dünya ekonomisi sıkışmaya başladığından beri, talep konusunda sıkıntıya düştüğünden beri gözler, radarlar Afrika'ya çevrildi. Çünkü dünyanın en hızlı artan nüfusu 1.3 milyarlık bir nüfus ama 2050 yılında dünya üzerinde yaşayan her 4 insanın birinin Afrikalı olması gerçeğiyle karşı karşıya kalacağımız, 2100 yılında dünya üzerinde yaşayan her 100 insanın 39'unun Afrikalı olma gibi bir gerçeği olduğu bir durumda tabii ki bu yeni doğan nüfus, bu muhteşem nüfus büyük bir talep doğuracak. Dünya da bu talebi karşılamak için, kendi ekonomilerini düzenlemek için Fransa'nın, Çin'in çok uzun zaman önce girdiği, İngiltere'nin çok uzun zaman önce girdiği, Hindistan'ın peşi sıra girdiği, Brezilya gibi, Amerika Birleşik Devletleri gibi önemli ülkelerin peşi sıra girdiği bu muhteşem pazarda rol kapmaya çalışıyor. Türkiye'nin hikayesi aslında 2005 yılında başladı. 2005 yılında Türkiye Afrika yılı ilan ederek Afrika ile ilişkileri derinleştirme kararı verdi. O günden bugüne bir stratejik makas ayrımına gitti. Şu anda 43 büyükelçiliği olan Türkiye, dünya üzerinde Afrika'da en çok büyükelçiliği olan 3. ülke. 32 farklı ülkeyi ziyaret etmiş devlet başkanına sahip olması hasebiyle de dünyada devlet başkanı Afrika'yı en çok ziyaret eden ülke Türkiye olmuş durumda. Türkiye Afrika ekonomisinin her alanını derinlemesine inceleyip o alanda pay almaya çalışıyor.
Afrika'da çok büyük bir liman diplomasisi var, liman rekabeti var. Türkiye de bu rekabetin içine girdi. Bir ülkede liman açtı. Afrika'da ciddi bir havayolu rekabeti var. Türkiye 61 destinasyonla bu rekabetin içine girdi. Afrika'da ciddi bir eğitim ve sağlıkla ilgili bir projeksiyon var, büyük bir pazar var. Türkiye bizzat 4 hastane açtı. Yılda 30 bine yakın öğrenciyi kendi ülkesinde eğitim vererek Afrika ile Türkiye ilişkilerinin geleceğini inşa etmeye çalışıyor. Dediğimiz gibi bu ticari kaygılar, ticari gelecek Türkiye ile Afrika arasında ilişkiler şu anda bizim ihracatta nereye doğru gideceğimizi aslında göstermiş oldu. Çünkü sürekli Afrika'ya doğru bir ilgi var. 30 milyar dolara yaklaşmış, 30 milyar dolara hatta aşmış bir ticaret hacmi var. Ancak unutmayalım ki bugün rakibimiz Çin'in ticaret hacmi 250 milyar dolarların üzerinde.
Aslında Türkiye geleceğine yatırım yapıyor diyebilir miyiz Afrika pazarıyla?
Kesinlikle Türkiye gelecek 50 yılını, 100 yılını kurtarıyor Afrika pazarıyla ve Türkiye gelecek yıllarda çok daha müreffeh bir ülke olmanın temellerini atıyor Afrika pazarıyla. Çünkü Afrika bir kere ne yaptı? Türkiye'nin ekonomisinde çok önemli, nakit girdisinde çok önemli bir yeri olan açıkçası bavul ticareti dediğimiz esnafı her türlü krizden ilk önce her türlü krizin ilk önce vurduğu esnafın can simidi olan bavul ticaretinde Rusya'nın yerini aldı.
Doğru.
Rusya'nın boşalttığı tahtta şu anda Afrika oturuyor. Şu anda Afrika'ya satıyor bütün herkes, bütün esnaflarımız. Artı yükselen bir değer olması hasebiyle kolay iletişim ve kolay ulaşım imkanları olması nedeniyle Afrika ile Türkiye arasındaki ilişkiler derinleşti. Bugün her Afrika ülkesinden neredeyse Türkiye'ye uçak var. Bugün artık Türkiye iki Afrika ülkesi arasında bile uçuşlar yapabiliyor. Bugün Fil Dişi Sahilleri Moritanya arasında uçmak isteyen biri denk getirirse Türk Hava Yolları ile uçuyor. Yani dolayısıyla Türkiye'nin yapmış olduğu bu stratejik dönüşüm hem savunma sanayisinde, sadece Afrika deyince aklımıza gıda, tarım, hayvancılık ve mobilya gelmesin.
Çok güzel.
Bugün savunma sanayinde de Türkiye'nin çıkış yolu açıkçası Afrika'da.
Tabii biz Afrika deyince uzun yıllar böyle açlık ve kuraklığın kıtası diye hep bize anlatıldı ama aslında dünyanın aslında en modern ve en gelişmiş şehirlerinin ve kentleşmenin olduğu ülkeler var, şehirler var, sanayi olan şehirler var, ülkeler var. Bunlardan daha yeni yeni bahsediyoruz. Belki de yönümüzü o tarafa çevirmemizin vakti geldi de geçiyor bile.
Bence vaktinde geç bile kalmış olabiliriz. Çünkü şöyle düşünelim. Bugün Türkiye'nin Afrika ile ilişkiye girdiği ilk günden beri Afrika'daki imzaladığı proje büyüklüğü 7 milyar dolarları buluyorken Bugün Çin sadece bu yıl 70 milyar doları buluyorken, pardon, sadece Çin bu yıl 53 milyar dolarlık sözleşme imzaladı. Dolayısıyla rakiplerimiz gerçekten önemli şeyler yapıyor.
Önemli bir rakam bu.
Bakın biz övünüyoruz ki Afrika dış ticaret hacmimiz 30 milyar doları geçti diye, Çin'in sadece ticaret hacmi 33 milyar dolarlarda.
Demek ki alacak ve kat edecek ve yapacak çok iş var. Hemen bu arada ben Atıf Bey'e dönmek istiyorum. Atıf Bey, siz önemli işler yapıyorsunuz. İsterseniz önce Türkiye çeşitlendiriyor, Afrika kıtasını keşfetti. Siz de üreten bir şirketin ve yeni pazarlar bu anlamda Afrika'yla bir anlamda buluşma noktası oldu. Önce bize isterseniz neler yaptığınızı bir anlatın. Ondan sonra neden Afrika diye size soracağım.
Tabii Sami Bey. Şimdi az önce söylemleriniz üzere Afrika gerçekten büyük bir pazar. Aslında söylemlerinizin şeyi çok doğru. Olmayan yere yatırım yapılıyor. Afrika'da yokluk var. Yok olan yere yatırım yapılır. Biz de şirket olarak bugüne kadar aslında ağırlıklı Orta Doğu'ya çalıştık. Orta Doğu'daki hani mevcut lokasyondan kaynaklı, yakınlığımızdan kaynaklı tüm ticaretimizi o bölgelere yönelik, özellikle işte Irak, Lübnan, Filistin, işte İsrail gibi ülkelere yönelik yapmıştık çalışmalarımızı.
Evet.
Şimdi son zamanlarda Afrika'daki boşluğu görür olduk. Afrika'ya dönük çalışmalarımız vardı. Şimdi şirketimizle alakalı da ufak bir bilgi verecek olursam, CeritbinmezGroup adı altında toplanıyor bizim şirketlerimiz. Demir çelik sektöründe birden fazla şirketimiz var. Bunlar işte Payas ve Osmaniye, yani Hatay'ın işte Payas, İskenderun ilçelerinde ve Osmaniye Organize'de iki tane tesisiyle beraber müşterilerimize hizmet veriyoruz. Hem iç piyasada hem ihracatta varlığımızı hissettiriyoruz elimizden geldiğince. Şöyle derinlemesine bilgi vermeden önce son zamanlardaki gelişmelerle alakalı birkaç söylemde bulunacağım.
Tabii yenilikler.
Geçen ay şirketimiz CrtMetal iç piyasadaki başarısından dolayı Anadolu'nun en büyük 250. sanayi kuruluşu seçildi. Sıralamada 250. oldu. İller bazında 9.'ydu. Onun gururunu yaşıyoruz. Onun dışında ihracatta Anadolu'nun en büyük yine 87. ihracatçısı firması konumundayız.
Genelde ilk yüzdeki yerimizi alıyoruz. AKİB 500'deki 500 içerisindeki ilk yüzdeki yerimizi alıyoruz. Ceritbinmez Grubun kökleri 1985 yılına dayanıyor. Şimdi ufaktan bir bilgi vermeye başlayayım ben.
Tabii tabii.
1985 yılına dayanıyor. 1985 yılında böyle aile şirketi yapısıyla hareket ederek 2008 yılına kadar o şekilde devam edip 2008 yılında işte kurumsallaşmaya dönük çalışmalarla birlikte 2009 yılında ihracata başlıyor. İhracata az önce söylediğim gibi Orta Doğu ağırlıklı, Orta Doğu ülkeleri ağırlıklı satışlarla başlanıyor. 2009 yılında 80 bin dolarla kapattığımız ihracatımızı geçen sene 20 milyon dolarla kapattık. Ama bunlar da bizler için hani varılan nokta değil, bu bizim için bir başlangıç oldu. Utku Bey'le yapmış olduğumuz işte sohbetler sonrası biz Utku Bey yeni başlıyoruz, neler yapacağız derken konuşurken Afrika bizim ortak noktamız oldu. Afrika'ya yönelik iyi çalışmalar planlıyoruz diyelim veya daha gerçekleştirmedik, gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Ve 16-17 Mart'ta malumunuz üzerine Ankara'da yapılacak olan Türkiye-Afrika İş Zirvesi'ne ana sponsor olduk.
Çok güzel.
Biz de Afrika'da yapılacak olan yeraltı ve yerüstü yatırımların hepsinde elimizden geldiğince daha doğrusu söz sahibi olmak istiyoruz. Ve şöyle bir sloganla yola çıkacağız inşallah. Biz firmaların, yurt dışındaki firmaların global çözüm ortağı olmak istiyoruz. Ve dış ticareti işin aslı, biz üretimde ilk 2009 yılında yine bunu dile getirdik. 2010 yılında ilk üretimimize başladık. Bu bir milli görevdir dedik. Şimdi de ihracat için yine bir milli görev vazifesi bunu belleyerek çalışmalarımıza devam edeceğiz inşallah. Bugün Afrika ile başlıyor. Allah'ın izniyle ilerleyen süreçte de yapacağımız yatırımlar sonrası bunu Latin Amerika ülkeleri ve Avrupa'da takip edecek inşallah. Biz aynen ilk günün heyecanıyla yola başlamış gibi hissediyoruz kendimizi.
Ne güzel.
Daha güzel işlere inşallah imza atacağız.
Efendim böyle zaten böyle dönemlerde insanın böyle güzel haberler duymaya ihtiyacı var. Moral ve motivasyona ihtiyacımız var. Utku Bey de zaten bu anlamda Türkiye'nin ticaret elçisi gibi, ateşesi gibi çalışıyor. Afrika pazarı deyince direkt aklıma gelen yani bir iki isimden biri Utku'nun ismi kesinlikle. Peki bu Ankara'daki buluşma aslında çok da önemli. Çünkü ticaretin aslında dış ticaretin nabzı o gün Ankara'da atacak. Ondan bahseder misin bize sevgili Utku?
Şimdi Sami Bey, 6. defa düzenleyeceğiz bu etkinlikleri. Biliyorsunuz ilk etkinliğimiz sizinle bir canlı yayında nasip olmuştu.
Evet, ben de vardım orada. <laughs>
Ekim ayında Afrika'dan ilk getirdiğimiz misafirleri sizinle ağırlamıştık. Çok da güzel bir başlangıç olmuştu. 2018'de de Antalya'da devam eden etkinlikler serimizi 2019 yılında İstanbul'da devam ettirdik. 2020 malumunuz pandemi döneminden dolayı bir ara verdik ama artık pandemiyle yaşamaya alışmaya başlamak zorunda olduğumuz gerçeğini kabullendiğimiz için 2021 Mart'ında Ankara'da, 2021 Eylül'ünde de İstanbul'da iki ayrı zirve yaptık. 2021 Eylül'ünde İstanbul'da yaptığımız zirvede 564 Afrikalı alıcıyı Türkiye'ye getirdik. Bunların 398'i hayatlarında ilk defa Türkiye'ye gelmişti. İlk defa Türkiye'den mal alacaklardı. Türkiye'nin 61 şehrinden 193 firmayla buluşturduk onları. Diyarbakır Organize Sanayi'nden 40 şirket getirdik mesela. Türkiye'yi 81 vilayeti bir bütün olarak sadece bir ihracat haritasına bakarak büyük şehirlerde değil, Türkiye'nin Afrika ile ihracatında geri kalmış şehirleri de ele alıyoruz. Mesela şimdi geçen hafta Van'daydım. Van'daki şirketleri de yeni yapacağımız foruma getiriyoruz. 16-17 Mart'taki etkinliğimizde Afrika'nın 41 farklı ülkesinden Türkiye'ye çok kolay ulaşabilecek 41 farklı ülkesini seçtik. Ticari geleceğimiz için önemli pazar kabul edeceğimiz 41 farklı ülkeyi seçtik ama bu 41 ülkede Afrika nüfusunun %82'sini oluşturuyor. 41 ülkeden 1000 tane Afrikalı alıcıyı dış ticaret firmasını Türkiye'ye getiriyoruz. Hedefimiz getirdiğimiz 1000 kişinin 750'si ilk defa Türkiye'ye ayak basacak. Ve ilk defa Türk mobilyasıyla, ilk defa Türk metaliyle, ilk defa Türk inşaat malzemesi, gıdası, tekstili, otomotivi, ilk defa Türk yazılımcısıyla çalışacak. Bir yeni fersa açtık. Yazılım ve teknoloji bölümünde Afrika ile neler yapabiliriz? 2 senedir tartışıyoruz aramızda. Bununla ilgili de insanlar gelmeye başladı. Yani artık yazılımcılarımızı da Sierra Leone ile buluşturalım.
Ürünlerinizi Afrika pazarına tanıtmak ister misiniz?
Ayakkabı boyası imal edenleri de Liberya ile buluşturalım.
16-17 Mart tarihleri arasında Ankara'da düzenlenecek 6.
İşte ana sponsorumuz CRT Metal'in yapmış olduğu yassı çelik ürünlerini, çekme telleri de Afrika'nın çeşitli pazarlarıyla buluşturalım diye yola çıktık.
Dünya Sektörler Arası İş Forumu'na katılın. Afrika'nın 41 farklı ülkesinden 1000 potansiyel alıcıyla tanışma fırsatı yakalayın. Etiyopya, Kenya, Gana, Uganda, Senegal, Fil Dişi Sahilleri, Togo, Mali, Gine gibi önemli pazarlardan gelecek alıcılara ürün ve
16-17 Mart'ta da 300'ün üzerinde Türk firmasını Afrika'ya taşımış olacağız inşallah.
Efendim çok güzel haberler verdiniz.
hizmetlerinizi sunabilir, satış ve temsilcilik anlaşmaları yapabilirsiniz.
Bu vesileyle bütün Türkiye'deki üretenlere de buradan mesajlarımızı iletmiş olduk.
Forumumuza isterseniz görüşme masası alarak katılabilir ya da standlı katılım yapıp sponsorlar arasında yerinizi alabilirsiniz.
Hem Afrika pazarı, bence bu Türkiye'nin Afrika'dan sorumlu bir ticaret bakanlığı da şeklinde de bir Afrika'dan sorumlu, nasıl Avrupa Birliği Bakanı varsa Afrika'dan da sorumlu bir belki bir bakanlık ileride.
İsterseniz numunelerinizi alıcılara gösterebilir ya da düzenleyeceğiniz panel ve workshoplarla onlarca müşteriye aynı anda özel sunumlar gerçekleştirebilirsiniz.
Çünkü artan ticaret bunu da beraberinde getirecektir.
Hadi siz de bu mükemmel ihracat networking organizasyonunda yerinizi alın.
Sizin gibi Afrika pazarını çok yakından bilen insanların da elini taşın altına koymasıyla böyle de Türkiye ekonomisi 500 milyar doların bence çok daha üzerine ihracat yapabilir.
1.3 milyarlık nüfusu, yıllık 1 trilyon dolara yaklaşan ithalat potansiyeliyle Afrika pazarının eşsiz fırsatlarını yakalayın. Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu 16-17 Mart Ankara.
Atıf Bey, ne söylersiniz son olarak? Sizden son mesajınızı alalım.
Organizasyon Bosforus Expo ve Afrika Ticaret Merkezleri.
Heyecan büyük.
Vallahi heyecanlıyız, aynen öyle. Afrika bizim için yeni bir pazar olacak. Biz bu sene daha doğrusu 2021 yılı itibariyle Afrika çalışmalarımızı başlattık.
İyi bir adım attık. Utku Bey'le de yan yana omuz omuza vererekten
Yol arkadaşı olmuşsunuz.
aynen öyle yol arkadaşı olduk bu süreçte. Ufak ufak güzel işlere imza atmaya başladık. Sevkiyatlarımız başladı. Şu an biz 2022 yılını insana ve sisteme yatırım yılı olarak ilan ettik. Şu an işte şirket içi eğitimler ve dış ticarete yönelik özellikle eğitimlerle birlikte Türkiye'nin bugün 200 milyar doları aşan ihracat rakamlarının içerisinde en iyi noktalara ulaşmayı hedefliyoruz. Yani sınır var mı deseniz sınır yok. Gidebildiğimiz yere kadar Allah'ın izniyle gideceğiz. Demin de söylediğim üzere biz bunu bir milli görev olarak benimsedik. O şekilde inşallah devam edeceğiz. Bu ülke için herkes bir şeyler yapmalı, üretmeli ve ihracata yönelik ciddi anlamda çalışmalarda gerçekleştirmeli diye düşünüyoruz. Biz bize düşen görevimizi layıkıyla yapmak için gayret gösteriyoruz. Herkese hani üretim yolunda başarılar diliyoruz, öyle diyelim.
Evet, Utku Bey, çarklar dönmeye devam edecek. Atıf Bey de söyledi. Yol arkadaşlığın da senin KOBİ'lere ve aslında sanayicilerimizi yeni pazarlarla, özellikle Afrika pazarıyla tanıştırman da çok önemli. Senin son sözlerini alalım.
Şimdi Sami Bey, Afrika'nın kendine ilişkin bir matematiği ve bir dili var. Temel ekonomik göstergelerin, temel verilerin dışında bir dili var. Onu keşfetmek lazım. Türkiye onu keşfettiği için, esnek olduğu için sonuç almaya başladı. Bakın bir çarpıcı örnekle bitirelim isterseniz.
Tabii.
Türkiye'nin Etiyopya'ya ihracatı 253 milyon dolarlarda. Bu bile başlı başına çok büyük diye nitelendirebiliyoruz ama Etiyopya Gümrük Bakanlığı'ndan verileri aldığımızda Türk menşeili kaç paralık ürün Etiyopya gümrüğünden, Modyoport gümrüğünden içeri girdi dediğimde 853 milyon dolar değerinde Türk malının içeri girdiği gözüküyor.
Of, çok iyi.
Buradan da nasıl bir bavul ticareti ve nasıl bir kapasite olduğunu görmemiz lazım. Biz 853 milyon doları gördüğümüz skorda Çin 1.7 milyar doları, Çin, Hindistan 1.7, Çin 3.3 milyar doları gördü. Dünyanın en fakir ülkelerinden biri olan Etiyopya'ya satışta.
Ki biz daha neler neler yapabiliriz.
Burada böyle bir ne büyük pazarlar var, ne büyük hikayeler yazabiliriz. Biz kendi hikayemizi yazmak istiyoruz. Artık bu noktadayız Afrika'da. Artık farklı şeyler konuşmamız lazım. İçerik ihracatı konuşmamız lazım. İşte KOBİ diplomasisini konuşmamız lazım. Bunların hepsini konuşacağımız, ihracatçıya yeni yollar haritaları açacağımız 16-17 Mart'taki etkinliğimize herkesi davet ediyoruz.
Evet efendim, Türkiye'nin çıkış yolunu biz anlatmaya devam edeceğiz. Atıf Ceritbinmez'e çok teşekkür ediyoruz. CeritbinmezGroup Yönetim Kurulu Başkanı ve Afrika Ticaret Merkezi ve Bosphorus Expo kurucusu sevgili Utku Bengisu'ya da çok teşekkür ediyoruz ve bize her yer Türkiye diyoruz dış ticarette. Belki bizim sloganımız da bu olsun. Nasıl, beğendiniz mi beyler bu sloganı?
Gayet güzel. Gayet güzel.
Bize her yer Türkiye.
Ağzınıza sağlık.
Evet efendim, bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz bizim için çok önemli. Türkiye'de üretenlerin sesini duyurmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere.